Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle beraber iki bin küçüktür arenaya katılacağım.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Arkadaşlar yine size gösteremediğim taktiği yapmayı deneyeceğim. Şimdi at C üç çıkarsa taktiğimiz olur ama çıkmadı. Biz de rok atalım. Arkadaşlar rakip rok attı. Ee, böyle D üç gibi bir hamle yaparsa onu yapacağız dedim ama yapmadı. Ee, belki vezir H dört gelebiliriz devamında. Ama bu istek olduğu için onu yapamayacağız. Yani istek değil de şu anda tehdit, veziri götürürsem bu var. Şimdi şunu, bunu kırabiliyoruz. Sonrasında hatta kırarız. Rakip filimizi kırdı. Kalemizin önü açık. Ama burada bir tane izolemiz olmuş oldu. Ee, şu anda böyle bir istek yaptı bize. Kaçarsan onu alırım diye. Biz direkt böyle koruyalım. Veziri sonrasında buraya çekeceğiz. Kalemiz açık dikeyde gayet iyi bir pozisyona sahibiz. Bir puan gerideyiz. Evet ama yine de ben pozisyonumuzu beğeniyorum. Zaten ben e, çoğu maçımda bunu kullandığım için bir puan yani geri devam ettiğim için ben artık alıştım. Yani benim için çok sıkıntı olmuyor. Oyun sonuna kalınca zaten direkt beraberlik verir.
Şimdi e, atımızı buraya yerleştireceğiz. Kalemizi burada, bunu kırar büyük ihtimalle. Kırdı. Bunu yapıp şimdi bunu yapacağız. Ama böyle falan gelebilir. O yüzden şöyle böyle falan yapmaya çalışıp buradan açılmasına yok açmamaya çalışacağız derken rakip bize izin vermeden yaptı, yaptı dediğime bunu kaçıp böyle yaparız. Gerekirse sonra bunu kırarız. Kırdıktan sonra işte ne bileyim kaleleri buraya falan dubleleriz. Yani öyle devam ederiz. Büyük ihtimalle ben şöyle yaparım. Buraya yerleştiririm bir tane kaleme demiştim. Sonra bir şahlı falan isterse öbür kaleyi de yapacağım. Şimdi bunu yapacağım ama buna karşı büyük ihtimal böyle yapacağı için böyle böyle buraya baskı kuracağım. Yani pozisyonumu beğeniyorum. Bir sıkıntım yok. Zaten öyle bir şey yaptı. Bunu hemen keselim. At F dört de yapıyor. Kalemizi istedi. Geri çıkıp böyle yapacağız. Buradan ya da buradan çıkacak. Buradan çıkınca böyle yapacağız. Böyle kırınca kırıp kırıp kalemizi tekrar buraya yerleştireceğiz. Yani derken rakip tekrar engelledi. O hamleyi yaptırmayacak bize rakip. Şöyle yapalım. Bunu yapınca kırıp kırıp böyle yaparız işte. O yüzden bunu engelleyemez. Sonrasında da derken direkt sürdü. Hamle iyi mi hiçbir fikrim yok. Rakip atını da bu kareden yararlanıp kullandı ama biz şimdi böyle yaptık. E beşe götürecek. Ve durum bize kötü kaldı şimdi. Çünkü bunu yapınca da böyle yapacağız. Ama neyse yapalım yine de. Rakip gördü. Neyse biz devam ediyoruz derken bu da var. Onu kırdı. Evet demiştim. Bunu piyonla kırmak zorundayız. Arkadaşlar durumumuz çok kötü. Arkadaşlar şu anda geçeri var. Bilmiyorum.
Hiçbir yere gidemiyoruz derken kaleleri de değişmek zorunda kaldık. Ama piyonu kırdı. Biz tekrar böyle gelince tekrar böyle gelecek. Aa, direkt dubleledi. Arkadaşlar direkt durum kazanç. Ay, kaybedeceğiz. Yani bunu söylememe çok gerek yok. Şöyle bir tane kandırmaca yapsak. yedi. Nasıl? Neden bunu yedi? Bunlar üç puan gerideyiz, yani üç piyon. Ama böyle falan toplayabiliriz belki. Aşağı inelim. Bunları toplamak isteyelim. Kaleyle koruyor şu anda ama şöyle de yapalım. Onun geçidini engelleriz. Böyle yavaş yavaş gelip alacağız onu. Bunu yapınca böyle var. Dikkat edin. Onu istedi. Şöylemizi yapalım. Kırınca biz de kaleyle kıracağız. Vezir çıktı. Tamam. Rakip korumaya devam ediyor. Bu pozisyonu yine de zor kazanırız biraz. Evet demiştim. Artık şuradan tutmayı deneyeceğiz. Ama bunu da böyle böyle rahatsız ederek gideriz. Hayır, oraya kaçarsak kaybediyoruz. Bunu verdi. Arkadaşlar yetişmeye çalışacağız ama yetişemedik.
Vermesin. Tekrar söylüyorum. Aykut'unu almayacak senin için.
Arkadaşlar maçımız bitti. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler.